Ankara Ticaret Odası öncülüğünde Türkiye'de ilk kez düzenlenen Çevre ve İklim Fuarı, Ekoİklim, Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi'nde bulunmaktan son derece onur duyuyorum. Yıllardır süregelen iklim değişikliği korkusu gün geçtikçe artıyor ve etkilerini en sert şekilde bizlere hissettiriyor. Bu da akıllara Dostoyevski'nin tabiata karşı işlenen bir suçun öcü insan adaletinden daha zorlu olur sözünü getiriyor. Var olduğu günden itibaren tabiatı tahrip etmekten kendini alamayan insanoğlu bu duruma artık dur demeli, aksi halde tabiat bizlere çok ağır cezalar kesecektir. Türkiye'de düzenlenen bu fuar ve zirve sayesinde tüm dünyadan devlet liderleri, kamu kurumları, üniversite idarecileri, sanayiciler ve alanının önde gelen iş adamlarının katılımıyla birlikte düşük karbonlu ekonomi ve yeşil dönüşüm sürecinin önemi vurgulanacaktır. Gazi Üniversitesi olarak bu önemli zirvede yer alarak tabiatımızı korumaya biz de varız diyoruz. Bu önemli organizasyonun düzenlenmesinde büyük öneme sahip olan Ankara Ticaret Odası'na ve tüm katılımcılara teşekkür ediyor. Yapılacak etkili çalışmaların başlangıcı olmasını diliyoruz. Her daim yeşil bir tabiatta ve güzel günlerde görüşmek üzere. Saygılarımla.